Son dakika haberleri. Adanaspor Teknik Direktörü Fırat Gül, altı ila on iki oyuncu transfer etme düşüncemiz varSPOR Jan Olde Riekerink, genç yetenekleri keşfediyor. Spor Milli Yüzücü Emre Sakçı, hedefim final. Spor Bülent Uygun, zor süreci güzele çevirmeye çalışıyoruz. Son dakika. Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Bülent Uygun, transferde acele etmiyoruz. Sivasspor'un Bolu kampı başladı. Spor Rıza Çalımbay, öncelikli hedefimiz Avrupa Kupaları. Spor Başpehlivan Orhan Okulu, Kırkpınar'da altın kemer hedefliyor. Spor Başpehlivan Orhan Okulu, Kırkpınar'da altın kemer hedefliyor. beşinci. Uluslararası Erciyes Ultra Sky Trail Dağ Maratonu'nun son günü başladı. Spor Alanyaspor Teknik Direktörü Atan, bu sezon lig tüm takımlar için zor geçecek. Çağdaş Atan, bu sezon iddialı takım olacağız. Spor Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Vitor Pereira Beşiktaş bayrağı, Büyükçekmece'deki Şampiyonlar Anıtı'na çekildi.